Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Brody aldım. Ee, Brody oynayacağız bakalım. Bizim takım pik ekranında biraz kavga etti ama
Legends'a hoş geldiniz.
bakalım ne olacak.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hmm,
Minyonlar doldu.
şimdi karşımızda kim var bizim? Of, Popol ha. Popol bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Arkadaş,
İlk kan.
e, böyle gelmeye devam edersen seni keserim. İlk kalanı onlar mı aldı? Boşa salladı.
Düşman katledildi.
Oğlum git, köpek misin nesin Allah'ım ya. Aa, o nasıl öldün la? O nasıl öldü? Aha, öldü, o da öldü. Güzel güzel, iki kişiyi düşürdük şimdiden.
Düşman katledildi.
Köpek yapıştı bırakmadı beni ya. Yalnız dostum şurada buradan çekil bak, hayır. Benim parmağımı elleme. Zaten zar zor kasılıyorum. Kim var karşıda? Bir dakika dur. Şu köpeğini öldüreceğim dur önce. Köpeğine şey atılmıyor değil mi? Bayılt yani sersemletilmiyor. Şey Tigreal burada herhalde sanırsam. Bizde Change var. Eğer Change güzel oynarsa gerçekten çok güzel işler yapıyor ya. Allah'tan son anda şeyi tuttum ha. Adını sen söyle. Biz tek oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz zaten tek oynamaya alışığız. Bire karşı iki. Şuradasın dostum biliyorum.
Yani üç kişi gank geldi, buna hiçbir şey yapamam ben. Bizimkilere bak bak Allah'ını seversen.
Kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Bir de şuraya bak. Bir şuraya bak. Bir şuraya bak. Nasıl? Bence iyi.
Ulti kullanıma hazır.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Kule gitti anasını satayım resmen. Ne mid gelir. Ne şu gelir. Şu tip tipe bak. Şunu tipe bak. Tipe bak. Gördün mü tipi? Ne diyeyim ki yani ben bunlara? Ama acısını sonradan çıkaracağım. Bu daha ultim açıldı. Ulti atamadım lan. İzin vermediler çünkü. Lan oğlum! Çok fena vuruyor ya. Aşırı bozuk abi bak. Aşırı bozuk. Bu Popol var ya.
Düşman katledildi.
Ölür müyüm lan ben burada? Vallahi ölürüm.
Gelebilir mi?
Bak bak Allah için bana kimse gelmiyor.
Anlaşıldı.
Şunu alayım da gideyim base atayım ya. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Kulem gitti ya. Re- Bu kaç dakika daha? Dakika üçte kulem gitti ya. E ne yapayım abi? Bak Tigreal geliyor. Popol geliyor. E, Yin de geliyor. Bu arada ben bir şey fark ettim bu ne? <laughs> Onlarda bir de Lesley var. İki A D C'ler. Büyük ihtimalle Popol'a destek verecekler. E ben o zaman şöyle bir şey yapayım. Madem öyle ben de açılayım. Biraz serbest oynayayım.
Ulti kullanıma hazır.
Yapacak bir şey yok.
Geri çekil.
Üf.
Saldır.
Öyle bir takımız ki acayip bir takımız. Ben hayatımda ilk defa böyle bir takım gördüm.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Resmen takım olmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani bu takım takım olmayı becerebilirse gerçekten mucize olacak bak. Gerçekten. Yani bir A D C en fazla ne kadar çaresiz kalabilir? Bu kadar falan ar- a- çaresiz kalabilir yani. Allah için gel.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Popol burada Popol.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yat aşağı evlat.
Düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan ben base atacağım. Yok la dur. Şimdi Popol yok. Tamam mı? Desteği buraya gelmez. Şeyde e, Yin de ölü. Tigreal de gelmez. Ben hemen açabilir miyim acaba kuleyi? Açamasam bile
Takımın bir kule yıktı.
açamasam bile şunlar biraz azaltır kulenin canını.
Geri çekil.
Zaten Popol uçarak geldi herhalde oraya.
Takımın bir kule yıktı.
Anasını satayım. Of. Altınımız yerinde. Güzel. Tıkırında.
Düşman katledildi. İkide iki. Katledildi.
Çok vuruyor abi ya. Aşırı aşırı gereksiz vuruyor, anladın mı? Aşırı gereksiz. Aşırı gereksiz vuruyor bak. Angela sen nasıl bir Angela'sın ya? Şu tipe bak Allah'ını seversen ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya sabır. Ben şimdi bu redini almayacağım mı senin? İyice gıcık kaptım ben çünkü size.
Ulti hazır değil.
Şimdi bak başka A D C olsa var ya şimdiye yüz elli kere ağlamıştı. Bak yüz elli kere ağlamıştı. O da orada öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak
Takımın bir kule yıktı.
Bir düşmanı katlettin.
Şimdi bu gitti.
İki de iki yıkıldı.
Şöyle ikide iki.
Takımın bir kule yıktı.
Yat aşağı. Bunu mu yapayım yani illa? Burayı da açacağım. İnşallah açabilirsin. Beni başta destekleselerdi var ya, oyun şimdi belki bitmişti yani.
Bir kuleyi yıktın.
Ha, ne oldu Popol? Kuleye oynuyordun.
Toplan.
Şuradan alalım abicim. Bunu bana sal. Ya hanım bu kurt musun nesin sen? Kafayı yedirttin bana.
Düşman katledildi. Seri katil. Kana susamış.
Gel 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 bak burada kim var bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bağla şunu ya. Abi hep beni ısırdı kurt ya. Lan ne kadar toksik bir hero'sun sen ya. Salla beni salla sal sal. Sal beni. Abi elim ayağım titredi vallahi bak var ya. He takım çöp anası içine gelmedi mi?
Katil. Buraya kadar.
Oo ne biçim vuruyorum lan? Lan ne oldu ne biçim vuruyorum ben? Bak. Küt. Küt.
Takımın bir kule yıktı.
Dur dur öldüm öldüm tamam yeter artık yeter tamam.
Buraya kadar.
Öldürdünüz sakin olun. Küt. <laughs> Kafayı güm. Bir tane daha vur ona. Güm. Bir tane daha. Hak ediyor hak ediyor. Vur lan. Anam ölmeden kaçtı.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha yeni desteği ne yaptım oğlum ben? Düz vuruşla neredeyse tekleyecektim adamı. Gel orada gel bari. Lord direkt.
Lord'a saldır. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Bir düşmanı katlettin.
Yin gider. Ben de bu kuleyi açar. Şuradan les gelir mi? Geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane daha vurayım. Of. Çok vuruyor. Çok. Brody çok vuruyor. Ama var ya aşırı zevkli bir de. Öyle bir durum var. Böyle bir tane daha vursam. Oğlum kuleyi yok ettim lan. <laughs> Çok iyiydi ya. Takım çöp falan değildi Tigreal. Kesinlikle bak. Karşı takım iyi. Beni destekleyen yok abi. Resmen yani ben taşıdım bu oyunu. Sıfır desteklen arkadaşlar bak. Sıfır desteklen bu şekilde maçı bitirdim ya. Ah gene güzeldi ama ya. Vallahi ben çok eğlendim. Eğer ki siz de <laughs> eğlendiyseniz arkadaşlar e, kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.